XO Alperen'den hepinize merhaba akşam karşınızda. Biliyorsunuz ki araba kazaları çok tehlikelidir. Böyle çok hızlı gidiyorlar. Vın diye sonra diye patlayıp geberiyorlar. Ama XO ailesi bunu engelleyebiliriz. Tam araba kazaları olacakken yollara ipler çekerek arabaların kaza yapmasını engelleyebiliriz. Bu oyunun ilk bölümünü gerçekten çok sevdiniz ve ikincisini çok fazla istediniz. Deli gibi like attınız, abone oldunuz, o yandaki zil tuşunu açtınız. Ben de dedim ki XO ailem madem bu kadar çok istiyor, ikinci araba kazası engelleme videosu sizlerle XO ailesi. Şimdi var ya bak, bütün o kazaları engelleyeceğiz. Kimse gebermeyecek lan. En son 21. bölümde kalmıştık. Bu ne böyle ya? İki tane traktör var yolda. Tam kaza yapmalık bir yol. Hemen engelliyorum. Bak buradan buraya bizim altın zincirimizi çekiyorum. Evet artık ipteyi biliyorsunuz. Altın zincir çekiyoruz.
Zincirimizi güzelleştirdik, geliştirdik yani.
Hazırız diyorum bakalım. Evet, kim geliyor kaza yapmaya? Oho. Oo, bizim traktörler çekiyor yoldaki engeli. Oo, araba güvenle geçmiş oldu bu sayede. Ulan çok güzel ya. Şuna bak. 3 yıldızla geçtik ha bölüm 21'i. Şimdi ne oluyor? 22. bölüm. Bu sefer daha büyük kutular var. O zaman hemen şöyle bak. Kusursuz bir taktik yapıyorum XO ailesi. Bu şu an kesin işe yarayacak. Bakın bakın nasıl çekiyoruz kutuları. Hop. Lan aa, araba kaza yaptı ve geberdi. Neden? Tamam sorun yok. Bunu düzeltebiliriz. Şöyle yapıyorum. Farklı bir taktik. Bakın XO ailesi çok farklı bir taktik. Kesin işe yarayacak ve hiçbir zincir kopmayacak. Çok özel bir zincir tekniği yaptım. Çekin bakayım traktörcükler. Çekin çekin çekin. Yoldaki tüm engelleri çekin. <gasps> Lan yandan çarptı bu sefer de ya. Nasıl yapacağız bölüm? Çok zormuş. Bizim zincir ya kopuyor ya çok esniyor. Bunu engellemeliyiz. Mesela o zaman şöyle yapıyorum. Bu bizim zincirin ilk halkasını çok güçlendiriyor XO ailesi. Bakın bu taktik şu anda işe yarayabilir. Şöyle bir şey yapıyorum. Buradan bu zincir evet yetmiyor. Tamam olsun. Bence oldu bu. Hadi bakayım çek oğlum. Çekin bak. O zinciri şu an çok geliştirdik. Yetmesi lazım hadi. Hadi. <gasps>
Lan sürttü azıcık ya, hemen gebermeyin siz de ya. Azıcık sürttü hemen geberdi.
O zaman ne yapsak ya? Tamam şöyle yapayım. Farklı bir taktik yapacağım XO ailesi. Bakın. İpleri buradan yapıyorum. Bunu da buradan yapıyorum. Bakalım olacak mı? Yani bayağı zorlu bölünmüş. Ben beklemiyordum bu kadar zor bir şey. Bizim traktörler birazcık yavaş çekiyor ama aha oldu bu sefer. Oldu vallahi oldu. Bölümü geçtik 3 yıldızla. Şuna bak, bu sefer araba takla atmış. Hatta araba değil kamyonet lan bu. Hem de rayların üzerinde yani tren geliyor. O zaman bunu nasıl engelleyebiliriz? Tabii ki mükemmel zincirlerimizi çekerek. Şöyle bak çok doğru şekilde eğer çekersek. Tamam burası tam yetmedi. Hadi bakayım. Çek oğlum. Saldır. Bakalım olacak mı? O arabayı çekebilecek miyiz? <gasps> Tren çok fena kaza yaptı. Yeterince hızlı çekemedik. O zaman şöyle olsun bak. Böyle bir taktik. Zikzaklı çekme taktiği. Şuna bak mükemmel değil mi ya? Tam bir zikzak. Bence olacak arkadaşlar bakın. Bence mükemmel taktik yaptık. Şu an kesin olacak. Çok iyi çek çek. Çek bakayım oğlum. Çek o arabayı. Çek yoldan. Oo mega geberiş. Evet tren direkt geberdi. Bu da olmadı ya. Ne yapmamız lazım acaba? En erken şekilde bu kutuları çekmek için o zaman şöyle yapalım. Bizim üstteki çubuğu güçlendirelim. Mesela şöyle olsun. Belki bu yeterli olabilir. Bakalım göreceğiz şimdi. Yeterli olacak mı? Üst tarafa doğru bir zincir taktiği yaptım. Hadi çek oğlum. Çek çek çek. <gasps> Oldu XO başardık. Vallahi başardık. Başardık. Başardık.
250 liramızı aldık, çok güzel. Annem şuna bak, insanlar kaza yapmış. Ağlıyor, üzülüyorlar ve tren geliyor. Oğlum niye tam tren raylarının üzerine kaza yapıyorsunuz ya? İlla biz mi kurtaralım burada? Neyse tamam hadi bak, bu zinciri buraya çekiyorum. Bunu da buraya çekiyorum. Az önceki taktiğimiz işe yaramıştı. Aynı şey yapabiliriz. Buradan böyle yapıyorum. Buradan böyle, buradan böyle. Hadi 26 metre ipimiz arttı. Onu da birleştireyim bari, garanti olsun. 11 metre daha var, tamam. Yani şu an bu engelleyemezse ben bilmiyorum ne engelleyerek söylesi. Hadi bakayım.
Saldır oğlum.
Saldır. Çek bakayım. Çek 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 çek. Çekemiyor, gücü yetmiyor. Hadi tren geliyor, çabuk lan çabuk. Oo, tren geldi ve geçti. Bu tren çok büyükmüş lan. Az daha bizi ezecekti ha. Bu ne böyle, haritaya geçiyoruz. Uçak mı kurtaracağız bu sefer?
Anam havaalanına gidiyoruz.
Orası çok daha zordur. Hadi bakayım. Oo, uçak gidiyor. Uçak kaza yapacak. Ve yolda bir sürü itfaiye arabası var. Bu kazayı engellemeliyiz. Uçağı şimdi nasıl engelleyeceğiz? Uçak dev gibi lan. Ama şuna bak, zincirimiz de dev gibi. <laughs> Şu zincire bak, XO Ailesi dev gibi değil mi zincir ya? Bence fazla büyük. Şöyle yapayım. Şöyle yapayım. Tamam, herhalde bu yeterli olur. Gel lan uçak. Hadi gel. Hadi gel bakayım. Geçiyor itfaiye arabaları. Hop bak engelledik ha, mükemmel. Ama bayağı zordu. Çok büyük uçak. Oha, bu ne böyle? Sarmaşık ipi. Yeni ip geldi XO Ailesi, çok güzel. Bakalım nasılmış. 25. bölüm geçmiş olduk. 270 lira. Ulan güzelmiş ha, bu uçak kurtarmak karlı iş. Bakayım yeni ipimize. Sarmaşık ipi. Ne?
4000 lira mı? Yuh lan.
Bizde 2000 lira var. Nasıl yetecek o para ona ya? Tamam o zaman nasıl yapalım? Bu itfaiye arabaları niye hep buradan geçiyorlar ya? Manyak mı bunlar? Uçak geliyor, görmüyorlar mı hiç? Şöyle çektim bak, bu işe yarayacak %100. Garantili XO Ailesi, bakın çok garantili. Hazırız. Gelsin bakayım. Oha, hem kamyon hem araba hem uçak. Yuh. <laughs> Ama üçünü de engelledik. Çok güzel.
Vallahi çok güzel.
Tam 290 lira kazandık. Bölüm 26'yı geçtik. Bu ne böyle? Başka uçak kaza yapmış. Ve şimdi gelen uçak bu uçağa çarpacak. Var ya, çok büyük patlama olur, hemen bunu engelleyelim. Şöyle bak, altın zincirlerimizi bu siyah konilere çekiyorum. Ne kadar güzelmiş ya bunların rengi. Tamam, bence bu oldu şu an. Üçlü engelleme. Bak next uçağı sol tarafa doğru attıracağım böyle. Bakalım olacak mı? İşe yarayacak mı görelim hemen. Uçak geliyor. Hadi sol tarafa doğru git.
Tabii efendim.
Hafif sola kırdı böyle, hafif sola. Çok güzel engelledi, güzel. Vallahi işe yaradı. 300 lira kazandık. Şimdi ne oluyor? Oo, Joker'in özel jeti. Ha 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 diye gülüyordu bak. Bir tane gariban yolcu uçağına çarpacak. Hemen onu engelleyelim, şöyle balonların arasına zincir çekeyim. Çakal Joker'e bak sen ya. Geliyor burada insanların uçağına çarpacak. Tamam, bence bu yeterli olacak. Hadi bakayım. 12 metre ip arttırdık. Geliyor Joker'in jeti, hop ve çarpamadı. İşte bu, bay bay Joker. Ve bak nasıl gidiyor sonra.
Güzel güzel.
Ve yeni haritayı açmış olduk. Bu ne böyle, dev yük gemisi mi? Yuh. Bakayım aga be, bak ağlıyor. <laughs> Hü diyor. Gemim burada kaldı diyor. Korkmayın sayın beyefendi, sayın kaptan. Hemen sizi oradan kurtarıyoruz. Bakın böyle zincirimizi çekiyoruz buraya böyle. Tam 3 tane özel gemimizle beraber sizi buradan kurtaracağız. Hadi bakayım. Çekin oğlum. Çekin. Uf lan dev gibi gemi, bak nasıl kurtarıyoruz. Lan yandan bir tane daha gemi geliyor. Oo, ne oluyor? Az daha kaza olacaktı lan, vallahi kurtardık ha. Oldu Express, güzel kurtardık. Vallahi başardık. 29. bölüme geçmiş olduk. Bölüm 30. İki tane gemi çarpışmak üzere. Tamam hiç sorun yok. Hemen şöyle bağlarız. Bunu buraya, bunu buraya.
Lan yanlış gemiyi bağladım oraya. Kaza yapacaklar XO Ailesi, bakın. Kaza şu an geliyor. Ne oluyor? Lan ne oluyor?
Oo, ne oluyor lan? Kurtardık. <laughs>
<laughs> İpi yanlış çektim ama oldu. Mükemmel mükemmel, vallahi mükemmel. Bölüm 30'u 2 yıldızla geçtik. Tamam. Ben bunu bir daha yapmak istiyorum çünkü 3 yıldız alabiliriz bence. Şöyle çekiyorum, böyle çekiyorum. Bunu da böyle böyle. 8 metre ipimiz kaldı. Hadi bakayım. 3 yıldız gelir bence bu sefer. Çekiyoruz gemileri ve aradan başka bir tane yat geçiyor. Kurtardık, kaza olmadı. Hadi bakayım. 3 yıldız gelir mi görelim. 1, 2, 3. İşte bu. 31. bölüm. 2 tane dev buzun arasından sıkışmış gemi. Şimdi bunu nasıl kurtarabiliriz ya? Bu birazcık zor olacak. Normalde oyun bence aşağı çekmemizi istiyor ama ben yukarı çekmek istiyorum. Bakalım işe yarayacak mı? Gemiyi de aşağı çekeceğim. Bakalım olacak mı? Hadi bakayım. Saldır oğlum. Buzu yukarı, gemiyi aşağı. Çekin. Çek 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 çek. Lan buz ne kadar ağır. Gemideki zincir kopacak gibi. Kopacak gibi. Hadi. Hadi. <gasps> Koptu lan. Vallahi kurtaramadık gemiyi. Yok olmadı. Demek ki XO Ailesi buzu aşağı çekmemiz gerekiyor. Gemiyi yukarı. Yoksa olmuyor yani. Tamam hadi buz aşağı, gemiyi yukarı. Hadi bakalım. Hazırız. Çekin oğlum. Çekin bakayım. Buz aşağı gidiyor, gemi yukarı. Olacak mı lan? Sanki ip kopacak gibi. <gasps> İp koptu buzdaki. Gemideki kopmadı, tamam. Hadi gemi geliyor. Gemi tamam. Oh oldu oldu. Vallahi oldu XO Ailesi. Bir an korktum olmayacaktı ya. 3 yıldızımızı aldık. Tam 340 lira kazandık. Şuna bak, iki tane gariban kişi mahsur kalmış ve Joker geliyor. Oğlum Joker senin işin gücün yok mu ya? Geliyor burada garibanlara saldırıyor. Şimdi bunları nasıl kurtarabiliriz bakayım şöyle. Bu gemilerin arasına zincir çekiyorum. Şöyle mesela ben X yapacağım buraya, çarpı. Ortası çok sağlam olacak bu sayede. Şu yanlara da çekiyorum. Hadi bakayım. Bunu geç de göreyim Joker, hadi. Bunu geç de göreyim. Mükemmel koruma yaptım şu an. Oha dev gibi yat lan. Oo. Vallahi engelleyebildik. Oldu. Bölüm 32'ye geldik. Ve bu sefer farklı bir haritaya geçiyoruz. Bu ne? Oha kamyon. Kamyon mu geliyor? Hem de dev gibi. Ve buradaki iki adam cam taşıyor.
Ulan kamyon çok ağırdı, nasıl engelleyeceğiz şimdi bunu?
Şöyle zincir çekersem eğer buraya. Buradan da buraya. Buradan da dur böyle değil. Lan ne oluyor? Bunu bırak, bunu bırak, bunu bırak. Tamam hadi şöyle. Bence bu olacak. Bence bu olacak. Hadi bakayım. Kamyon geliyor. Oo, camı kırdı. Olamaz. Kazayı engelleyemedik lan.
Neden?
Neden? O zaman XO Ailesi şöyle bak, çekeyim buradan zincirimizi buraya doğru. Daha sağlam bir şey yapmamız gerekiyor. Az önceki olmadı.
Bunu da şuraya çekiyorum, bunu da buraya çekiyorum. Yani bu olsun bari, lütfen bu olsun hadi ya.
Belki bu olur. Hadi. Of vallahi oldu XO Ailesi, engelleyebildik. Ulan koskoca kamyon ya. Engellemek ne kadar zormuş. Şimdi evet, tren raylarından kaçan iki araba. Haberleri yok ki tren onları gebertecek.
Aman korkmayın küçük arabacıklar.
Sizi hemen kurtarıyoruz. Hemen şimdi bak böyle buradan buraya zincir, buradan buraya zincir, buradan buraya, buradan buraya, buradan da buraya. Hadi bakayım. Bu şu an kesin kurtardı yani. O kadar iyi çektik XO Ailesi. %100 kurtardık ya bak hop. Hadi bakayım trenci kurtarmış olduk. Tam 5000 liramız olmuş. Hemen mağazaya girip alacağım. Aa ne diyor? 35 seviyede farklı bir ip açılıyormuş. Hadi onu bekleyeyim bari ya. Zaten 34. seviyedeyiz galiba. Şöyle bir sürü ip çekeyim bakayım. Bu kazayı engelleyelim.
Çok büyük bir şey geliyor galiba bu kadar çok çektiğimize göre. Hadi bakayım ne oluyor? Uf, mega tren ama direkt engelledik. Direkt oldu. 35 geçmiş olduk. Benim ip geldi mi? Bakayım. Bakayım bakayım.
Oha vallahi gelmiş.
Ultra mega altın ip. 7000 liraymış.
Yuh ya.
Buna da yetmiyor paramız XO Ailesi ya. 7000 lira nedir ya? Minik gariban itfaiye araçları. Korkmayın, sizi kurtaracağız. Hop ve kurtuldular mı?
Tabii efendim.
Sondaki geberdi yanlışlıkla. Herhalde bizim ipimizin gücü yetmiyor. O yüzden XO Ailesi bu sarmaşık ipi alıyorum tam 4000 liraya. Seçtim bakalım. Yeni sarmaşık ipi işe yarayacak mı? Şöyle çekiyorum sarmaşığı. Of, XO Ailesi çok güzel durmuyor mu? Sarmaşığa bakın ya. Tam bir kurtarıcı ip yani. Tam bir kurtarıcı ip. Bence şu an bu işe yarayacak. Görelim bakalım. Yeni sarmaşık işe yarayacak mı? Uçak geliyor. Hop. Of, vallahi işe yaradı. XO Ailesi sarmaşık ne kadar güçlüymüş ya. Direkt kurtardı lan. Direkt kurtardı. Çok sağlammış sarmaşık. Çok beğendim. Aşırı sağlam ipmiş. Vallahi çok güzel. Tam 400 lira kazandık ve 36. bölüme geçmiş olduk. Evet XO Ailesi, gerçekten çok çok fazla eğlendim. Umarım siz de eğlenmişsinizdir. Alttan videoya like atmayı, abone olmayı ve yanındaki zili açmayı unutmayın. Burada kendi yerleri izleyebilirsiniz. Ve Instagram'a, TikTok'a girip XO Alperen'i takip edebilirsiniz. Hepinizi çok seviyorum. Bay bay.